Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Hasanbaba Yıldız. iki bin onda doğdum. on iki yaşındayım. Fevzipaşa Ortaokulu'nda okuyorum. Ee, bugün sizlere elimden geldiğince Osmanlı'da bazı konuları anlatmaya çalışacağım. Ee, elimden geldiğince artık ne kadar olursa, maksimum ne kadar elimden gelirse o kadarını, e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle, e, Osmanlı'nın kuruluşundan değil, ben en fazla bir yükselişinden başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle, şimdi öncelikle ülkede çok sevilen, çok tanınan fakat bir o kadar da tanınmayan bir padişah var. O da hem Fatih Sultan Mehmet hem de Yavuz Sultan Selim. Şimdi öncelikle ben Yavuz Sultan Selim'den başlayayım. Şimdi öncelikle Yavuz Sultan Selim bin dört yüz yetmişte Amasya'da dünyaya geldi. Amasya onun içinde zaten padişahlar şehri olarak, padişahların doğduğu şehir olarak biliniyor. Ee, Amasya'da dünyaya geldi bin dört yüz yetmiş senesinde. Ve Fatih Sultan Mehmet döneminde dünyaya geldi. on bir yaşında falan Fatih Sultan Mehmet'i gördü. Şimdi öncelikle, e, babası ikinci Beyazıt tahttayken kendisi, e, artan Şii ve Şah İsmail tehlikesini bilmekteydi, yani göze aldı ki Otlukbeli Savaşı'na, yani bin dört yüz yetmiş üçten sonrasında ise, e, birçok Türkmen grubu, birçok Türkmen doğuya, yani İran'a, yani Uzun Hasan'ın yanına, Akkoyunlulara, Safevilere gitmeye başladı. Niye mi? Çünkü Türkmenlerin tarafını tuttular. Onun için de doğuya gitmeye başladılar. Yavuz Sultan Selim de bunu anladı. Sonrasında bunları durdurmak ve, e, Türkmenlere ganimet vermek için Gürcülere seferler düzenledi, akınlar düzenledi. Bu akınlar sonucunda da elde ettiği ganimetleri Türkmenler için harcadı. Türkmenlerin geleceği için harcadı. Neden harcadı? Çünkü Türkmenler Safeviler, Akkoyunlular tarafına geçmesin diye. Şimdi öncelikle Yavuz Sultan Selim kendisi artan Şii tehlikesini, e, bilmekteydi. Onun için birçok kez babasını uyarıyordu fakat babası takmıyordu. Zaten babası savaşçı birisi değildi. Babası ikinci Beyazıt bu arada. İkinci Beyazıt savaşçı birisi değildi. Daha fazla sofu bir insandı. Yani daha dinsel bir insandı. Yani kendisi savaşı değil, barışı daha fazla severdi. Onun için zaten Yeniçerilerin desteğiyle tahta çıkmıştı. İşte sonrasında yine aynı şekilde, e, herhangi bir önlem almadı ikinci Beyazıt. Aldı fakat o önlem de, e, Şiilerin İstanbul'a girmesini yasaklatmasıydı. Yani herhangi bir faaliyetlerine falanca son vermedi yani. İşte sonrasında Yavuz Sultan Selim de bunu biliyor tabi. Yavuz Sultan Selim hiddetlendi, sinirlendi. Bu tarihlerde gitti, e, Erzincan'ı fethetmek için de Erzincan'a saldırdı. Şah İsmail de bunu fark etti. Gitti Yavuz Sultan Selim'e gitti e, ikinci Beyazıt'a şikayet etti. İkinci Beyazıt da uyardı Yavuz Sultan Selim'e. O zamanlar daha Yavuz lakabı yok. Daha Şehzade Selim yani. Daha padişah değil. Sonrasında Yavuz Sultan Selim yani Şehzade Selim de bunun üzerine Kırım'a, Kefe'ye gitti. Oğlu Süleyman'ı aldı. Oradan Moldavya üzerinden dolaştı ve Karıştıran şeyine geldi, ovasına geldi. O yakınlarında e, o yakınlarda ikinci Beyazıt'la yani babasıyla savaştı. Fakat babasına yenildi. Çünkü Yeniçeri falan babasının yanında yani padişahın yanındaydı. İşte ona yenildi. Sonrasında Anadolu'ya gitti ve aynı şekilde taht kavgası için kardeşleriyle de savaştı. Ahmet ve Korkut'la. Korkut kolay lokmaydı fakat Ahmet o kadar bir kolay lokma değildi. Ahmet'le bir dizi savaş sonucunda Ahmet'i yendi. İki tane büyük savaşta da Ahmet'i yine yendi. Ahmet sonrasında Safevilere gitti. Yani birebir Osmanlı'nın düşmanlarına gitti. Safeviler her ne kadar Türk devleti olsa da o vakit, o dönem Osmanlı aleyhinde işler planlıyordu. Ee, Ahmet gitti Safevilerden yardım istedi. Yavuz Sultan Selim de daha o zaman Şehzade Selim bunu öğrendi. Ve e, Şehzade Korkut'la beraber onu öldürttü ama Şehzadeyken öldürtmedi. Tahta çıktıktan sonra babasına ikinci Beyazıt'a baskı yaptı ve böylece bin beş yüz on iki tarihinde tahta çıktı. Sonrasında babası dedi ki işte ben memleketime, memleketime gitmek istiyorum. Dimetoka'ya gitmek istiyorum dedi. Fakat gitti. Gidiyordu da ki yolda öldü ikinci Beyazıt. İkinci Beyazıt yolda ölünce ta o, o vakitten bu vakite kadar şöyle bir şey var, bir tartışma var işte ikinci Beyazıt'ı Yavuz Sultan Selim mi zehirledi yoksa kendi eceliyle mi öldü diye bir şey var. O da şu ana kadar bilinmiyor yani. Sonrasında yani sonuçta Yavuz Sultan Selim tahta çıktı mı çıktı. Ee, öncelikle ilk yaptığı iş ne oldu? İlk yaptığı iş Ahmet'i, kardeşi Ahmet'i ve Korkut'u öldürttü. Sonrasında onların altı çocuğu vardı toplam olarak. O altı çocuğu da öldürttü. Sonrasında artan Şii tehlikesinin farkına vardı ki daha öncesinde de varıyordu. Hazırlıklara başladı ve tarih oldu bin beş yüz on dört. bin beş yüz on dörtte Safevi Şahı'nın yani Şah İsmail'in Osmanlılar üzerinde artan Osmanlı aleyhine yaptığı faaliyetler daha da fazlaca artmaya başladı. Ve Yavuz Sultan Selim artık tahta çıktı, yani Yavuz oldu.
Bu arada Yavuz demek korkusuz demek. Adil ve korkusuz demek, güçlü demek, cesur demek. Onun için o lakabı alıyor. Şimdi Yavuz Sultan Selim Çaldıran Ovası'nda Şah İsmail'le karşılaşıyor. Tabii karşılaşmadan önce bir sürü nefret dolu e, mektup şey yapıyor, atıyor. Aynı şekilde işte Yıldırım Beyazıt'la Timur arasında veya işte Fatih Sultan Mehmet'le Uzun Hasan arasında olan atışmalar gibi yine aynı şekilde nefret dolu mektuplar falanca. İşte sonrasında Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldi Şah İsmail ve Yavuz Sultan Selim. Savaştılar. Şimdi ordu sayıları bazı kaynaklarda Safevilerin kırk bin, Osmanlıların seksen bin diye geçiyor. Ama genel kaynaklarda Osmanlıların, Osmanlıların yüz bin, Safevilerin de seksen bin ile altmış bin arasında olduğunu gösteriyor. Şimdi savaş oldu. Kazanan taraf Osmanlılar oldu. Ki ilginç bir bilgi var. O vakite kadar Şah İsmail hiçbir vakit yenilmemiş. Hiçbir zaman yenilmemiş. O zamana kadar. Yani girdiği tüm savaşları yenmiş. Sadece Çaldıran Meydan Muharebesi'nde yenilmiş kendisi. Ee, sonrasında bu arada şunu da eklemem lazım. Yapılan bu savaşta Osmanlıların ateş gücü üstünlüğü vardı. Top tüfek, top tüfek falan. Onları gayet güzelce kullanmaya alışıktı bizimkiler. Ve kullandılar da ama Safevilerde böyle bir şey yoktu. Onun için yenildiler. Sonrasında Yavuz Sultan Selim durmadı tabii ki. Devam etti. Bu sefer Dulkadirli Beyliği üzerine sefer yaptı. İki savaşa girişti. Ve bu iki savaşta da Dulkadirli, Dulkadirlileri yendi ve beyliği yıktı. Sonrasında Kürtler burada Osmanlı'ya katıldı. Osmanlı'ya katılınca işte şu anki Musul, Kerkük de dahilinde e, Doğu Anadolu'nun hepsi direkt Yavuz Sultan Selim'e geçti. Zaten Çaldıran Savaşı'nda birçok yere elde etmiş işte. Ne bileyim Kars olsun, Ardahan olsun, aynı şekilde o sınır komşuları olsun. Hatta Tebriz'e bile girmişti Çaldıran'dan sonra. İşte sonrasında bin beş yüz on beşte bu Dulkadirlileri yendi. İlk savaşta sonrasında Kürtler Osmanlı'ya katıldı ve Osmanlı gayet güzelce toprak kazandı bol bol. Ama Yavuz Sultan Selim burada da durmadı. Devam etti. Bu sefer Memlüklüler üzerine sefer düzenledi. Herkes sanıyordu, diyordu ki işte Yavuz kesin Safevilere devam eder Safevi seferine. İşte İran devletini yıkar. İran devlet değil yani Azerbaycan devleti o vakit. Orasını yıkar. Devam eder seferine sandı millet.
Ama hayır, o devam etmedi ve Memlüklere girişti. Zaten Memlüklerle Osmanlı'nın arası ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet devrinden beridir bozuktu bunların araları. Hatta savaşa bile girmişlerdi bin dört yüz seksen beş bin dört yüz doksan bir Osmanlı Memlük Savaşı'nda Memlükler bizi yenmişlerdi, Osmanlıları yenmişlerdi altı senelik süren savaşta. Yavuz Sultan Selim de adeta onun rövanşı ve intikamı olarak bin beş yüz on altıda Mercidabık'ta e, savaşa girişti Kansu Gavri ile. Kansu Gavri de Memlük hükümdarı bu arada. O savaşta Mercidabık'ta e, Kansu Gavri öldü. Evet, savaşta öldürüldüler Kansu Gavri'yi, yani Memlük hükümdarını. O öldükten sonra yerine Tomanbay geçti. Bu sefer e, bu arada savaşın sonucunu da söyleyeyim. Savaşı Osmanlılar kazandı. Memlükler Osmanlılardan iki kat daha büyük ve güçlü ve zengin olmalarına rağmen yine de kazanamadılar. Ee, tabii kazanamamalarının, kazanamamalarının etkisinde o vakit Portekizlilerle e, uğraşmaları da vardı. Her neyse işte Mercidabık'ta kaybetti Memlükler ve Osmanlılar ilerlemeye başladı. Bu savaş sonucunda Osmanlılar Suriye, Suriye'nin hepsini ve Suriye'nin güneyini ele geçirdi. İsrail'e komşu oldu bildiğiniz. Ürdün'ü falan ele geçirdi. İsrail'e komşu oldu. Sonrasında bu da tabii ki yetti mi? Yine yetmedi. bin beş yüz on yedi tarihinde, aradan bir sene sonra yani, tekrardan bir sefere girişildi. Bu da Ridaniye Savaşı. Bu savaşta e, Yavuz Sultan Selim'i öldürmeye çalıştılar. Niye çalıştılar? Çünkü eğer Yavuz Sultan Selim ölürse Ridaniye'deki o Osmanlı ordusu, o merkez üs dağılacaktı. O dağılınca da Osmanlı yenilecekti ve Memlükler topraklarına geri almayı başarabileceklerdi. Fakat ne yaparsın? Yenildiler işte. Ridaniye'de de tekrardan ağır bir yenilgi aldılar. Bu arada yine bunu eklemem gerek. bin beş yüz on altı Mercidabık Savaşı'nda bizim Osmanlılar, bizim Osmanlılar'da top tüfek falanca vardı. Fakat Memlükler'de yoktu. Yine aynı şekilde Çaldıran'da e, Şah İsmail'in top tüfeği olmadığı gibi Memlükler de yine aynı kaderdeydi. Fakat şöyle bir değişiklik var Ridaniye Savaşı'nda. Bu sefer Memlüklerde top tüfek var ama Osmanlılarınki kadar sağlam değil. Ee, ya Osmanlılarınki kadar güçlü, güzel değil. Avrupa yapımı işte küçük, normal böyle vasat bir top. İşte tabii ki Osmanlılar ezip geçtiler Memlükleri ve yendiler. İşte Yavuz Sultan Selim'i öldürmeye çalıştılar, o da olmadı. Onun yerine Sinan Paşa şehit düştü o savaşlarda Ridaniye'de. Sonrasında işte bu savaş da kazanıldı.
Bu sefer bizimkilere e, Kahire yolu açıldı. Fakat Ridaniye Savaşı'ndan önce bizimkilerin geçmesi gereken bir çöl vardı. O da Sina çölüydü. Yavuz Sultan Selim'in bazı kaynaklarda on üç, bazı kaynaklarda da on yedi on beş, yani iki hafta içerisinde bu çölü geçtiği gözlemleniyor. Her neyse işte Ridaniye Savaşı oldu. Osmanlılar yendi falanca. Sonrasında bizimkiler yani Osmanlılar e, Kahire'ye girdi. Kahire'yi kuşattılar ve Kahire'yi fethettiler. Kahire fethedilince ne oldu? Memlük devleti yeryüzünden silindi. Yeryüzünden silinince e, şey oldu. Barbaros Hayrettin Paşa bin beş yüz on sekiz tarihinde Osmanlılara bir mektup gönderdi Yavuz Sultan Selim'e. Dedi ki ben size tabi olmak istiyorum. Yavuz Sultan Selim de tamam dedi, kabul etti. Barbaros da bizlere tabi oldu ve Cezayir'de e, bu sefer bizim oldu yani. Şimdi Yavuz Sultan Selim devrinin, Yavuz Sultan Selim döneminin bir değerlendirmesini yapacaksak Yavuz'un fetihleri dört sene sürmüş oluyor. bin beş yüz on dörtten başlıyor, bin beş yüz on sekize Cezayir'de sayılıyor çünkü. Bu dört senede devleti iki buçuk üç katına çıkardı. Sonrasında Akdeniz'i neredeyse bir Türk gölü haline getirdi. Çünkü e, Memlüklerin fethiyle, fethi sayesinde ve Cezayir'in Osmanlı'ya katılması sayesinde Akdeniz'de muhteşem bir güç oluştu ve artık Habsburglarla ve İspanyollarla falan gayet böyle kafa kafaya tutuşabilecek bir güce geldi Osmanlılar. Sonrasında e, Nil Nehri'ni ele geçirdikleri için baharat yolunda da ilerlediler ve böylece Habeşistan'ın fethi daha kolay oldu. Kızıldeniz'i ele geçirdikleri için Hindistan üzerinden sefer yapıp Portekizleri durdurma ihtimalleri daha da fazla arttı. Ve Osmanlı çok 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 zengin oldu. Osmanlı'nın hazinesi bayağı patladı bildiğiniz, taştı yani. Çok efsane. Çok güzel yani o dönem. İşte topraklar falanca arttı. Osmanlı daha böyle bir ün kazandı. Osmanlı şöyle bir üç milyon kilometre kare topraktan altı milyon kilometre kare toprağa çıktı. Yani tam iki buçuk kat. Tam iki buçuk katına çıktı. Sonrasında işte bin beş yüz yirmide Yavuz Sultan Selim bir çıban dolayısıyla vefat etti. Ve yerine e, Yavuz Sultan Selim'in oğlu Kanuni Sultan Kanuni Sultan Süleyman geçti. Kanuni Sultan Süleyman tahta ilk geçtiği vakit e, Osmanlılar Rıdaniye'den sonra Mısır'ı fethettiler ve halifelik Osmanlılara geçti biliyorsunuz ki. Ve Yavuz Sultan Selim halifeliği alırken esir etti şeyi, halifeyi. Esir tuttu İstanbul'da. Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptığı ilk iş e, o halifeyi direkt serbest bırakmak, bırakmaktı o eski halifeyi. Sonrasında Başka başka düzenlemeler de yaptı. Yavuz Sultan Selim Çaldıran'a gitmeden önce bin beş yüz on dörtten biraz önce e, Safevilere bir pamuk ambargosu koymuştu. Bu pamuk ambargosu sayesinde Tebriz üzerinden gelen mallar, yani pamuklar Bursa'ya aktarılamıyor ve böylece de batıya geçemiyordu. Bu pamuk şeyini, ambargosunu kaldırdı Kanuni Sultan Süleyman ve böylece e, Safevilerin ekonomik çöküşü de durdu. Şimdi öncelikle Kanuni'nin yaptığı ilk fetih bin beş yüz yirmi bir Belgrad fethi. Ondan sonrasında Rodos'u fethediyor. İşte ondan sonrasında bin beş yüz yirmi altı tarihinde Macaristan üzerine yürüyor. Ve bu Macaristan üzerinde Belgrad'ı fethettiği için ana yolları da ele geçirmiş oluyor. Bunun sayesinde de ne yapıyor? Direkt olarak Budin'e girebiliyor. Mohaç Ovası'nda işte Layoş'la yani Ludwig'le karşılaşıyor Kanuni Sultan Süleyman ve Ludwig'i yeniyor. Ludwig kaçarken işte başına bir ok saplanıyor. Sonrasında işte çamura bulanıyor, yere düşüyor falan. Osmanlı atlıları tarafından bulunuyor sonrasında. İşte nasıl bulunuyor, nasıl ayırt ediliyor? Böyle, böyle ayırt ediliyor. Yani kafasındaki taç sayesinde, o tacın e, o süslemeleri sayesinde bulunuyor. Yoksa bulunamayacak yani, öyle bir çamura batmış. Öyle sıkıntılı bir alan olduğunu buradan da görebilmekteyiz. Mohaç Savaşı sonuçları, yani bin beş yüz yirmi altı sonuçları. Şimdi öncelikle Mohaç Savaşı'nda şöyle garip bir şey var. Bu savaş iki saat, yani bir buçuk saat sürmüş. Ee, bu savaştan sonrasında Macar Krallığı, o beş yüz senelik Ortaçağ Macar, Kra- Macar Krallığı yıkıldığı için bu teknik olarak, aslında teknik olarak değil, direkt Macar Krallığı e, iki saatte yıkılmış oluyor. Evet, böyle. Ludwig'in yani Layoş'un herhangi bir çocuğu olmadığı için, resmiyetli bir çocuğu olmadığı için e, Macaristan fethediliyor. Fakat Macaristan fethedildikten sonra şöyle bir şey var. Macaristan Osmanlı'nın ana akım topraklarına katılmıyor. Macaristan vassalımız oluyor. Vassal ne demek? Kukla demek. Bizim vassalımız yani kuklamız oluyor. İlerleyen tarihlerde ki Macaristan bizim kuklamız olduktan sonra bin beş yüz yirmi dokuz, bin beş yüz otuz iki ve bin beş yüz kırk bir, bin beş yüz kırk üç gibi vakitlerde de e, Habsburglar bol bol Macaristan'a akın düzenliyorlar ki Osmanlılardan kopartmak için. Bunu da bol bol Ferdinand yapıyor tabii ki. beşinci Karl'ın yani Şarlken'in kardeşi. Şimdi öncelikle bir de Fransız ilişkileri var. Fransız-Türk ilişkileri. bin beş yüz yirmi başlarında, bin beş yüz yirmi dört, bin beş yüz yirmi üç o, ta o tarihlerde birinci Fran François yani François Şarlken'e yeniliyor.
E, Alman kralına yeniliyor. Almanlara yenilince esir düşüyor. Yani esir düşmüyor da yardım diliyor Osmanlılardan, işte yardım et falan. Çünkü Osmanlılar o dönem çok büyük bir güç. Yani atıyorum işte o dönemde Avrupa'da savaşan iki devletten bir tanesi diyor ki karşıdakinin savaşını tehdit ediyor. Diyor ki bak Osmanlılar Osmanlılardan yardım isterim, Türklerden yardım isterim, beni rahat bırak. Yani biz o dönemde öyle bir gücüz, düşünün. Fransa da bunu yapıyor, bizden yardım istiyor. Ve ittifaklık bin yedi yüz doksan sekize Napolyon'un Mısır çıkartmasına kadar sürüyor. Şimdi işte, e, sonrasında işte Kanuni İran'a da sefer yapıyor. Yine Safevlere falanca da yine seferlerini yapıyor. Fakat Safevlere sefer yapmadan önce bir Viyana'ya uğruyor. Viyana'yı kuşatıyor. Şimdi Kanuni neden Viyana'yı kuşatıyor? Bu bin beş yüz yirmi dokuz birinci Viyana kuşatması diye de geçiyor. Bunun sebebi Viyana'yı kuşatıp almak değil. Bunun sebebi Şarlken'i, yani Alman kralını meydan muharebesine çekip onu meydan muharebesinde alt üst etmek ve böylece bir korku salmak. Fakat bu olmuyor. Kanuni Viyana'yı kuşatıyor fakat alamıyor çeşitli sebeplerden dolayısıyla. Neden alamıyor? Çünkü bir, iklim şartları çok kötü. İki, büyük ve sağlam toplar getirilmemiş. Üçüncü olarak ee, yani amaçları bu değil. Kanuni'nin amacı zaten fethetmek değil. Bir korku salmak, tehdit etmek. Öyle düşünebilirsiniz. İşte sonrasında aradan üç sene sonra e, bizim Habsburglar, Almanlar tekrardan Macaristan'a akın düzenliyorlar. Kanuni bunu görünce bu sefer diyor ki ben Alman seferine çıkacağım. Çıkıyor Alman seferine. Bu Alman seferi bir sene sürüyor. bin beş yüz otuz iki bin beş yüz otuz üç. İşte bu Alman seferinde kırk iki tane kale fethediliyor. Fakat bu kalelerden bir tanesi bizim Osmanlıları çok yavaşlatıyor. Biz bunun sayesinde, biz bu yavaşlatılma sayesinde Şarlken'e adam akıllı olarak meydan, meydan muharebesine çekemiyoruz.
Son üç dakika.
Şimdi e, sonrasında da ama biz tabii ki o kale hangisi? Güns Kalesi. Biz şimdi biz o Güns Kalesi'ni alamıyoruz. Nikola Jurisic diye bir Hırvat soylusu var. O bizi zorluyor ediyor. on üç tane umumi taarruz oluyor. Kanuni geliyor bir haftada kaleyi alıyor falan. İşte sonrasında işte Irak'ın seferi falan deyince normal olarak Kanuni'nin tüm saltanatının değerlendirmesini yaparsak Kanuni kırk altı sene ile Osmanlı'nın en uzun tahtta kalan padişahı oluyor. Ve çok uzun, en uzun yaşayan padişahlardan da bir tanesi oluyor ve devleti iki katına çıkartmış oluyor. Nerelere ekliyor? İşte Libya'yı fethediyor bin beş yüz elli birde. Daha fazla derine iniyor bin beş yüz elli sekizde. İşte sonrasında Irak'ın hepsini alıyor. Macar Krallığı'nı alıyor. Sonrasında Ee, e, şeye Avusturya'ya sınır oluyor. Düz Kalesi'ni fethederek. Direkt Avusturyalılara sınır oluyor ve bu Avrupa toprakları da uzun süre bizlerde kalıyor. Sonrasında Erdel Voyvodalığını oluşturuyor. Yani ee, Transilvanya diye geçiyor bu. Transilvanya'yı oluşturuyor. bin beş yüz elli sekizde oluşturuyor bunu. İşte sonrasında böyle yani Safevilere korku salıyor falan. Gerçekten de muhteşem bir insan kendisi. Evet, iki padişahı işledik. Bu iki padişahın ikisi de baba oğul. Aslan padişahlar, çok iyi padişahlar. Bunları araştırın. Bunlar atanız yani. Sonuçta bunların yaşadığı kesin. Bunların yaptığı işler falanca kesin. Yani çok sağlam adamlar yani. Tarihe ilginiz varsa falan bunları paylaşın. Ve eğer tarihe ilginiz varsa size bir tane kitap önerim olacak. Bu da Rüyadan İmparatorluğa Osmanlı isimli. Bu kitap, bu kitap da çok güzel bir kitap. altı yüz elli altı sayfa. Ciddi bir kitap. Gayet güzel yani. Onu okursanız gayet tam takır olur yani, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, konuşmamız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağ ve selametle. Ben dinlediğiniz, ben dinlediğiniz için teşekkürler.